Kanalımıza hoş geldiniz. Daha önce askerde yaşadıklarını paylaşan bir kardeşimiz vardı. Hikayesini paylaştıktan sonra da çok rahatsız edildiğini söyledi. İlk önce onun anlattıklarını seslendirmekle başlayacağım. Ardından diğer hikayemize geçeceğiz. Geçen hafta olduğu gibi bu haftada salı gününe kadar aralıksız olarak hikaye paylaşmaya devam edeceğim. Hikayeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle sizlere bir konudan bahsetmek istiyorum. Ben kendi başımdan geçen birkaç olayı kanalda paylaştım. Onlar da sağ olsun hikayelerime yer verdi. En son yazdığım olayı paylaştığımda çok rahatsız edildim ama yine de ilgi üzerine devam niteliğinde yazdım. Bu sefer açıkça tehdit edildiğimi düşünüyorum. Size anlatayım. Rüyamda bir cenaze aracı içinde ilerliyorduk. Ben arka kısmında, yani kasa kısmında oturuyordum. Önümde de iki adet tabut vardı. Cenaze aracını bilirsiniz. Kasa kısmının etrafı açıktır. Biz ormanlık bir yolda ilerliyorduk. Araç birden durdu. Ormandan yaklaşan kalabalık bir grup gördüm. Araca yaklaştıklarında onların varlıklar olduğunu anladım. Nasıl mı? Gözleri çok büyük ve simsiyahtı. Araçtan iki tabutu da aldılar. Ben de onların ne olduğunu anlamamış taklidi yaparak araçtan ben de indim. Bir tanesi yanıma gelip koluma girdi ve beni hızla kalabalığın arasından uzaklaştırdı. Karşıma geçerek işaret parmağıyla sus işareti yaptı. Odamda beslediğim iki muhabbet kuşum var. Onların deliler gibi çırpınmasına o an uyandım. Hayvanlar o kadar çok korkmuştu ki kafesi yerinden oynatıyorlardı. Neredeyse düşüreceklerdi. Hemen lambayı yaktım. Onların sakinleşmesini bekledim. Ben bu rüyadan sonra kendi başıma gelen olayları yazmayacağım diye karar aldım. Bu yüzden sizlere duyduğum, bildiğim olayları yazacağım. Çünkü başkalarının yaşadıklarını yazdığımda bir şey olmuyor. Bunu denedim. Neyse, ben dayımın başına gelen bir olayı sizlere aktarayım. Dayım şu an kırk beşli yaşlarında. Köyde hayvancılıkla uğraşıyor. Yaşadığı olay gençlik zamanlarında olmuş. Biraz size bahsedeyim. Bizim köyün girişinde mezarlık var. Mezarlığın köye yakın tarafında da bir cami var.
Bizim köy evi de caminin arkasında kalıyor. Ha bu arada bizim orada nedenini bilmem ama köyün mezarlığına çeşitli meyve ağaçları dikerler. Hayrat sanırım ya da bilmiyorum başka bir şey. Neyse dayımlar genç o zamanlar, askerliğini komando olarak yapmış. Bununla da övünür. Dayımlar köyde üç arkadaşmış. Olayın geçtiği yaz dağ tepe domuz avına giderlermiş. Yine böyle bir akşam domuz avına çıkmışlar. Gece bayağı dolanmışlar ama hiçbir domuza rastlamamışlar. Dayım arkadaşlarına hadi köye kadar yarışalım. Mezarlığa ilk varan kazanır demiş. Kazanan kişiye de yüz adet fişek hediye diye anlaşmışlar. Domuz mermisi yani. bir, iki, üç diye saymışlar ve başlamışlar koşmaya. Dayım komando olduğundan öyle bir koşmuş ki arkadaşları epey geride kalmış. Diğerlerinin nefesi kesilince durmuşlar ama dayım hiç durmamış. Köyün başına kadar gelmiş. Başlamış bunları beklemeye. Beklerken de mezarlıkta bulunan meyvelerden yiyeyim bari demiş. Gelince de dalga geçerim bunlarla demiş. Çıkmış bir incir ağacının üstüne başlamış yemeye. Ama ne gelen var ne de giden. Caminin minaresinin altında minareye çıkmak için olan bir kapı var demirden. Oradan tak tak diye demir kapıya vurulma sesi gelmiş. Bizimkiler geldi beni korkutmaya çalışıyor. Ben yer miyim bu numaraları deyip onlara küfretmeye başlamış. Ama bu sefer daha şiddetli vurulmuş. Dayım da kızmış. Lan oraya gelirsem harbiden kafanızı kırarım demiş. Ama daha şiddetli vurulmuş. Hasbinallah çekmiş içinden. Orada durun, geliyorum ben. Bilmem neyin çocukları demiş. Ağaçtan tam inecekmiş ki subhanallah aşağıda iki varlık görmüş. Ama kara çarşaflı, gözleri kan kırmızısı. Sen bize mi küfrettin diye bağırmışlar. Birden paniklemiş dayım. Ağaçtan atlamış. Yere düşünce ayağı burkulmuş, tökezlemiş. Başı bir mezar taşına çarpmış. Orada da bayılmış. Ne kadar baygın kaldığını bilmiyor. Ama arkadaşlarının onu bulmasıyla uyanmış. Sabah olmuş. Ne oldu sana diye sormuşlar. Dayım da olanları anlatmış. Onlar hayretle dayımı dinlemişler. Olanlara bir anlam verememişler. Arkadaşları da biz dün gece koşarken nefesimiz kesildi durduk. Köye geldiğimizde ise seni mezarlığın orada görmeyince eve gittin sandık. Biz de evimize gittik. Bugün de senin eve gitmediğini öğrenince aramaya başladık. Burada bulduk. Sana uğramışlar oğlum, keşke küfretmeseydin. Gel bir hocaya gidelim demişler. Ama dayım kabul etmemiş. Köyde karizmam var, komandoyum. Terörün zirve yaptığı zamanda askerim. İnden cinden korktu dedirtmem kimseye demiş. Ve yine ara ara domuz avına gitmeye devam etmişler. Bir akşam yine böyle domuz avına gitmişler. Bizim oralarda da yılan çok olur. Tarlada, bahçede, hatta yılan sokmasından bir çocuk az kalsın ölüyordu. O yüzden yılan denk gelirse vururduk. O gece kara bir yılan çıkmış önlerine.
Dayım da tüfeği yılana doğrultmuş. Yılan da üzerine doğru hamle yapınca attığı mermi boşa gitmiş. Bakmış dayım yılan üzerine doğru geliyor, sokacak dayımı. Geri geri birkaç adım atmış, iki fişeği tüfeğe taktığında mermiyi basmış. Yılanı vurmuş ama yılandan çok değişik sesler çıkmış. Sanki insan vurmuş. Etrafta dal kırılma sesleri, iniltiler, uğultular yükselmiş. Dayımlar oradan hemen uzaklaşmış. Keşke o yılanı vurmasaydım der dayım. Neyse ertesi akşam kapıya jandarma gelmiş. Açmış kapıyı dayım. Bizimle gelmen gerek demişler. Dayım da emredersin komutanım deyip onlarla gitmiş. Ama dayımı bir mağaraya götürmüşler. Mağaranın girişinde askerler varmış. İçeri girmişler. Kandillerle mağaranın içi aydınlatılıyormuş. Bir kadın varmış, o da ağlıyormuş. Bu öldürdü oğlumu, bu öldürdü demiş. Bir komutan girmiş mağaraya. Anlat demiş olayı. Dayım da ne olayı demiş. Bu kadının oğlunu öldürmüşsün. Anlat, nasıl oldu demiş. Ben kimseyi öldürmedim komutanım diyerek paniklemiş dayım. Komutan da sen dün gece bir yılan öldürdün mü? Kara bir yılan demiş. Dayım da cevap vermiş. Evet ama bana saldırmak üzereydi, ondan öldürdüm. Kaçsaydı hiçbir şey yapmayacaktım. O aksine üstüme hamle yapınca öldürmek zorunda kaldım komutanım. Ama bununla ne ilgisi var demiş. Komutan askerlerine tamam siz aldığınız yere götürün bunu. Bunun suçu yok demiş. Dayımı getiren askerler evine kadar bırakmışlar. Dayım bu durumu caminin hocasına anlatmış. Hoca hayretle dinlemiş ve demiş ki sen bir cin öldürmüşsün ve onların mahkemesine çıkmışsın. Gece bir daha sakın yılan öldürme. Hele ki kara bir yılansa. Dayımın hikayesi bu kadardı arkadaşlar. Askerde cin nöbeti başlıklı hikayenin sahibiyim ben. Askerden sonra fiziksel rahatsızlıklar geçirdim. Kalp sıkışması, göğüs ağrısı gibi. Birçok doktora gittim ama çare bulamadım. Bundan üç ay önce bunlar arttı. Nefes alamıyor, sara krizi gibi kriz geçiriyordum. Elim ayağım titriyor, göğsüm sıkışıyordu. Buna şahit olan ablam senin galiba panik atağın var. Bir psikiyatriste git dedi. Ben de gitmeye başladım. Doktorlara krizlerin nasıl geldiğini falan anlattım. Panik atak nöbeti bunlar diyerek tedaviye başlandı. Bu dönem duygusal bir çöküntü halindeyim. Ben de bu yüzden başıma gelen olayları veya başkasının başına gelen olayları yazıyorum. Sağ olsun kanalda paylaşıyor. Ben kendi yaşadığım olaylara kefilim. Bizzat yaşadım zaten. Ama diğerlerine inanıp inanmamak sizlere kalmış. Bu kanal gerçekten çok iyi. Umarım hep de böyle kalır. Allah sizden razı olsun. Dinlediğiniz için teşekkürler. İkinci hikayemize geçelim.
İyi günler abla. Kanalını yeni keşfettim ve ard arda hikayelerini dinlemeye başladım. Çok beğendim. Ben de kendi hikayemi paylaşmak istedim. Benim babama dedesi el vermiş. Babam şimdi hayatta değil. Ama yaşadığı dönemlerde onunla beraber biz de çok fazla paranormal olaya şahit olduk. Babam dindar biriydi. Cinleri vardı. Ama asla kötülük için kullanmadı. Büyüye maruz kalanlara yardım etti hep. Onları kurtardı. Biz de bunlara şahit olduk. O zamanlar dokuz yaşındaydım. Bir gün bize bir kadın geldi. Çok kötü haldeydi. Ağlamaktan helak olmuştu. Gözlerinin altı mosmordu. İçeri buyur etti bizimkiler. Kadın derdini anlattı. Kış ayıydı bu arada. Salonda soba olduğu için diğer yerler soğuktu. Sadece salon sıcaktı. Bu yüzden de hepimiz salondaydık. Normalde babam biri gelince bizi çıkarırdı. Bu sefer çıkarmadı soğuk diye. Bir köşede oturmuş kadını inceliyordum. Kadın babamın önüne oturdu, yalvarmaya başladı. Kayınvalidesi mi ne büyü yapmış tam hatırlayamıyorum. Bu büyü yüzünden de çok zor günler yaşıyormuş. Kadına musallat olmuşlar. Babam odada ben varım diye üstü kapalı anlattı. Ben korkmayayım diye. Sen içeri geldiğinde anladım zaten. Buraya tek gelmedin. Üç kişisiniz dedi. Ama seninle gelenler kapıda kaldı. İçeri girmeye güçleri yetmez. Bu odaya giremezler, yanarlar dedi. Kadın da hala yardım istiyordu. Babam annemden bakır bir tas istedi. Annem getirdi. Su döktü içine, okudu. Sonra baktı o tasa. O kadın yapmış bunları. Ama sonu yakındır. Ayaklarına kapanacak, pişmanlık duyacak. Yaptıkları yanına kalmayacak. Sen hiç merak etme dedi. Kadına da bir muska yazdı, gönderdi. Ben o zaman hüddam ne demek, cindar ne demek bilmediğim için babamı doktor zannediyordum. Çünkü gelen kişilerden hasta diye bahsediyorlardı. Ve babama iyileştirdin diyorlardı. O yüzden doktor zannediyordum. Değilmiş. Meğer babam hüddammış. Kadına ondan sonra ne oldu bilmiyorum. Sanıyorum sorun düzeldi ve bir daha gelme gereği duymadı. Öyle tahmin ediyorum. Bu şekilde eve günde üç dört kişi geliyordu. Çoğunu da babam kabul etmiyordu. Çünkü büyü yaptırmak isteyenler de oluyordu. Babam tersleyip Allah korkunuz da mı yok deyip gönderiyordu. Bir gün bir adam geldi. Adam kırk elli yaşlarında. Yaz zamanıydı o zamanlar. Geldi, üstü başı eski, pantolonunun paçalarında yırtıklar var. Ayakları çamurlu. Dışarıda çamur falan yok ama adamın ayakkabısı daha yeni çamura basmış gibiydi. Babam beni çıkardı dışarı. Ben adamın ayakkabılarına bakıyordum. Nereden çamur olmuş diye. Kapının önünde otururken içeriden bir ses geldi. İnleme sesi gibi. Çok korktum ve çok meraklandım. Hemen gizlice içeri girdim. Kapının deliğinden bakmaya başladım. Çok bir şey gözükmüyordu ama seslerini duyuyordum. Gelen adam babama keşke ben de insan olsaydım dedi. Hiç unutmuyorum bu lafı.
Babam da insan olsan ne olacaktı? Sen de sınava tutulan bir varlıksın, biz de. Allah seni o şekilde yaratmış. Bu şekilde isyan etme dedi. Neye uğradığımı şaşırdım. Bu içerideki adam insan değilse neydi ve neden insan olmak istiyordu? Dinlemeye devam ettim. Adam babama dedi ki, beni kullanıyorlar hocam. Öldükten sonra ortada kaldım. Sırrım açığa çıktı. Bağladılar beni büyüyle. Sana geldim. Beni yanına al. Senin hizmetinde ömrümün sonuna kadar kalayım dedi. Babam cevap vermedi önce. Derin bir sessizlikten sonra peki dedi babam. Ama çocuklarım var. Onları asla korkutma. Hangi kılıkta geldiysen o kılıkta kal. Seni ben çoban olarak aldım. Böyle diyeceksin soranlara dedi. Adamın ağlama sesleri geldi sonra. Dualar ediyordu babam için. Ayağa kalktıklarını anlayınca hemen dışarı çıktım. Hiçbir şey duymamış gibi yaptım. Adamı yolculadı babam. Ne zaman istersen kalmaya başlayabilirsin dedi. Adam gittikten sonra ben de içeri girecektim. Babam durdurdu. Sen biraz daha bekle dedi. Ben iyice meraklandım. Babamdan habersiz tekrar girdim. Dinlemeye başladım. Anneme anlatıyordu durumu. Bizimle kalacak artık diyordu. Annemse ben seni böyle kabul ettim. Evlendik. Ama onları görmeyeceğime söz vermiştin. Şimdi bizimle insan gibi kalacak diyorsun dedi. Babam da merak etme. Hiçbir zararı olmayacak. Müslüman zaten dedi. Annemi ikna etti. O adam üç gün sonra bize geldi. Adının Rıza olduğunu söylemişti babam. Ona bir oda yaptılar. Burada kalacak Rıza abin. Sen sakın bu odaya girme dediler. Tamam dedim. İlk başta çekingen davrandım ama sonra onunla kaynaştık. Gün içinde benimle oyun bile oynuyordu. Babam görünce gülerdi. Bir anda bu adam en yakın arkadaşım oldu sanki. Anneme yardım ediyor, babama yardım ediyor ve benimle oynuyordu. Bir kez bile yorulduğuna şahit olmadım. Akşam olunca herkes odasına çekilirdi. Ben asla onun odasına girmedim. Kışın diğer odalar soğuk olurdu ama Rıza abinin odasında soba yoktu. Nasıl üşümüyor diye merak ederdim. Ve bir gün sordum. Rıza abi sen hiç üşümüyor musun dedim. Yok üşümüyorum dedi, güldü. Hayvanlarımız vardı, onların da her işiyle ilgilenirdi. Bizimle yaşamaktan mutluydu. Biz de onunla yaşamaktan mutluyduk. Alışmıştık. Bir gün köye bir araba geldi, bir şeyler satıyordu. Gördüğüm gibi koşmaya başladım. Atlayarak, zıplayarak koşuyordum. O anda ayağım takıldı ve düştüm. Ama öyle bir andı ki yere düşmeden Rıza abi tuttu beni. Nereden çıktı, nasıl geldi hiçbir şey göremedim. Yüzüstü düşecekken resmen havada yakaladı beni. Korkmuştum, ağlamaya başladım. Beni eve götürdü, babama anlattı. Babam da teşekkür etti ona. Hiç aklım almadı nasıl olduğunu. Sonra eve birileri geldiğinde, annemgilin deyimiyle yani hastalar geldiğinde ben odadan çıkarılıyordum. Onun yerine Rıza abi içeri giriyordu. Zaman böyle geçti.
on beş yaşıma geldim. on beş yaşıma kadar eve gelen hasta sayısı yüzlercedir. on beş yaşıma geldiğimde bir gün temizlik yapıyorduk. Anneme Rıza abinin odasını da temizleyelim dedim. Annem sakın dedi. O odaya girme sakın. Anne o odada ne var dedim. Bir şey yok kızım. Rıza abin rahatsız olmasın. Artık onun odası orası dedi. Pek kurcalamadım. Tamam dedim. Bir gece uyumuştum. Aniden uyandım. Çok susamıştım. Su içmeye kalktım. Rıza abinin kapısının önünden geçerken kapının altından kırmızı bir ışığın çıktığını gördüm. Odanın lambası olsa neden kırmızı yansın? Çok korktum. Aklıma ilk gelen odada yangın falan çıkmış olabileceğiydi. Çığlık attım. Annemle babam hemen koştu. Onlara kapının altından gelen ışığı gösterdim. Ama ışık kaybolmuştu. Babam da yeni uyandın kızım, hayal görmüşsündür dedi. O kadar eminim ki hayal olmadığına. Korkarak yatağıma döndüm. Ama artık büyümüştüm. Benden daha fazla saklayamayacaklarını anladılar ve bir süre sonra her şeyi anlattılar. Tabii bunları sindirmem uzun sürdü. Rıza abiden çok korktum. Konuşmadım uzun süre ama sonra yine alıştım. Çok garip ama insan her şeye alışıyor. Aklımızın almaz dediği ne varsa bir süre sonra alışıyoruz. Başkası anlatsa bunları amma sallıyor derdim. Ama bizzat kendim yaşadım. Ben on sekiz yaşıma geldiğimde babam vefat etti. Babamın vefat etmesiyle de Rıza abi yani o cin gitti. Ben size çok üstünkörü anlattım aslında. Yaşadıklarım çok uzun. Eğer hikayem ilginizi çekerse tüm detaylarıyla babamın hüddamlığını anlatabilirim. Yorumları okuyor olacağım. Eğer merak ettiyseniz her şeyi anlatacağım. Şimdilik hoşça kalın. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Sizlerin de başından geçen bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımızdan daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.